Bu videomuzda da arkadaşlar Kişisel Verileri Koruma Kanunu'ndan biraz bahsedeceğiz. Yani KVKK nedir? Kişisel haklar ve mahremiyet nedir? Uzaktan eğitimde Kişisel Verileri Koruma Kanunu nasıl devreye girer? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Kişisel Verileri Koruma Kanunu arkadaşlar 6698 sayısı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu 24 Mart 2016 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaştı ve kanun 7 Nisan 2016 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Kişisel verilerin korunma kanunu genel olarak şöyle oluyor. Kişisel veriler asıl sahipleri tarafından kurum ve kuruluşlara emanet edilen bilgiler olarak değerlendirildiğinde veriyi işleyen kurumların verinin asıl sahiplerine emanet aldıkları verilerle ilgili hesap verebilir olması için zemin oluşturmakta, kuralları tanımlamaktadır. Kişisel Haklar ve Mahremiyet 1980 yılında yayınlanmış ve 2013 yılında güncellenmiş olan Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü rehber ilkeleri, kişisel verilerin korunması ve işlenme sürecinde dikkate alınması gereken prensipleri şu şekilde belirlemiştir. Sınırlılık prensibi var. Kişisel veriler hukuka uygun sebepler ve araçlarla toplanmalıdır. Veri sahiplerinin toplanma konusunda bilgilendirmeleri ve bilinçli rızaların alınması gerekmektedir. Kalite, toplanan veriler kullanılan amaç doğrultusunda mümkün olduğunca tam, güncel ve doğru olmalıdır. Amacı özgülük, kişisel verilerin toplanma amacı belirlenmelidir. Veriler sadece belirlenen amaçlar için kullanılmalıdır. Kullanım sınırlaması, toplanan veriler belirtilen amaçlar dışında yayılamaz, bulundurulamaz veya başka amaçlarla kullanılamaz. Veri sahibinin bilinçli rızası ve kanuna dayalı yetkiler bu maddenin sınırlaması olabilir. Güvenlik, toplanan verilere yönelik oluşabilecek tehlikelere karşı kayıp, yetkisiz erişim, zarar verme, değiştirme, açıklama uygun güvenlik tedbirleri ile korunmalıdır. Açıklık, kişisel verilerle ilgili gelişmeler, uygulama ve politikalar hakkında genel bir açıklık ilkesi bulunmalıdır. Bireyler kendileriyle ilgili veri barındıran kurumların politikalarına kolayca ulaşabilmelidirler. Bireyin rızası, veri sahibinin rızası olmaksızın veriler erişilebilir hale getirilmemeli ve açıklanmamalıdır. Hesap verebilirlik, veri sahipleri, veri toplayıcı ve yayınlayıcılarına karşı sayılan diğer ilkeler çerçevesinde hesap sorma hakkına sahip olabilmelidir. Kişisel materyallerin korunması için öneriler var. Kişisel web sayfasında sunulan görüntü veya da video gibi unsurlar indirilirken kullanıcıların ilgili öğeyi sadece kişisel amaçlar için kullanacağı, kopyalayıp dağıtmayacağı ya da paylaşmayacağına dair onay istenebilir. Web sitelerinde bazen böyle onaylar karşımıza çıkabiliyor.
Materyallerin üzerine izinsiz kullanamayacağına dair not eklenebilir. Paylaşılan görüntülerin çözünürlük ve görüntü kalitesi düşürülebilir veya üzerine filigran eklenebilir. PowerPoint gibi hazırlanan bir sunum içinde kopyalanmayan PDF olarak dışa aktarılması en azından sunum dosyasının doğrudan alınarak metinler üzerine değişiklik yapılmasını ve devamında kullanımını zorlaştıracaktır. Kişisel verileri koruma şöyle çalışıyor. İlk önce kişisel veriler işleniyor. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim haline getirilmesi. Açık rıza alırken ya da verirken nelere dikkat etmeliyiz? Açık rıza metni var. Veri sorumlusu kimdir? Kişisel verilerin işlenmesi olayı var. Veri ihlal bildirim formu ve kılavuz şeklinde bu metot bitiyor arkadaşlar.